Selam millet. Ee, bugün yeni bir oyunla karşınızdayım. Bir arkadaşım önerdi. Bu, ya işte güzel oyunu falan diyor. Ben de Steam'den baktım. Ücretsiz bir oyun. Güzele benziyordu. Şu anda hiç bir e, şeyim yok. Bir bilgim yok. Ee, beraber oynayacağız. Hava kuvvetleri ya da kara kuvvetleri diye size seçtiriyor. Bunu daha sonradan tekrar değiştirebiliyor musunuz? Ee, bilmiyorum. Ama ben direkt havayı seçeceğim tabii. Daha çok havayı seviyorum. Burada işte gösteriyor Almanya falan. Biz nere olalım? A B D mi olsun? Ulan başım döndü ya. Bundan mı? Neyse A B D olalım. Bakayım nasıl bir oyunmuş hiç bilmiyorum. Ee, bir başlayalım o zaman. Multiplayer mı yoksa single player mi bilmiyorum ama büyük ihtimal multiplayer'dir. Çünkü şey falan var, rütbe falan var ya, rütbe olayı. Şimdi ta, e, e, tamam. Fare nişan modundaysan İngilizce istediğin yere.
İşte bu, işte bu.
Bu ne lan?
Güzergah noktasına git.
Oo, Türkçe bir de güzel. Pardon.
Gazı yüzde yüze çıkar.
Ha, biz ayarlıyoruz. O güzel. Sol üstte eğer görürseniz gaz var. Saatte kaç kilometre hızla gittiğiniz de yazıyor. otuza indir diyor. Tamam. otuza kadar oraya gideceğiz mi abi? Ee, tamam tamam anladım. Tamam ya. Tamam tamam abi. Ya tamam.
Web ile uçmaya devam etmek için butona basılı tut. Web, maksimum hızla uçabilmeni sağlar.
Ha, tamam. Sıkamıyorum ben, sıkmak istiyorum. Ama oyunun efektleri çok güzelmiş. O hoşuma gitti. Görevin yerine e, görevin kendine has Tamam. O ne lan, uçağını yaptık. Güzel atış şimdi. Ee, Oo, sevdim lan. Ben, ben bunun sesini çık. Oo vay sen bak. Hmm. Tamam. Şuraya getireceğiz. Tamam.
Evet, bunun için tam onun üstüne ateş etmen gerekir.
Nasıl alacağım? Lan lan lan. Ha, otomatik alıyor.
Artık uçağın deniz.
<laughs> Bak bak bak. O güzelmiş lan.
Harika. Hedefi yok edildi.
Bak hoşuma gitti ha. Ay.
Birkaç düşman uçağı üzerinde pratik yap.
Dur vuramıyorum, vuramıyorum. Ha vurunca yanında şey imlecen. Ohoho! Abi hoşuma gitti oyun. Tamam ben bunun serisini çekerim ya.
Mükemmel. Düşman uçakları düştü.
Geber lan uç. Ay. Kamyonu yok et. Göğsüne genellikle ekrana kara aracı. Hmm. Ha böyle yakınlaştırıyor. Bak sen. Hmm. Tamam.
Şimdi karada. Son düşman birliği yok edildi.
Oo.
Kazandık. Eğitim bölümünüz tamamlandı. Artık gerçek bir savaşa hazırsınız.
Tamam. Tamam güzelmiş ya. Tamam sevdim. Güzel. İyi bir on beş dakika falan oynayayım bunu. <laughs> Hoşuma gitti oyun. Ben bunu oynarım arkadaş. Tamam. Bunu aldık. Okey diyelim. Ee, savaşa. Ha böyle şey varmış bir de. Ee, tamam P V P'ymiş. Multiplayer bir oyunmuş. Bulacaksın mı? Bulmayı planlıyor musun? Acaba şey yapıp büyük ihtimal yapacağız hani böyle aynen uçak şeyleri falan alabiliyoruz büyük ihtimal. Ee, ya da upgrade falan edebiliyorsak çok süper oyundur yani. Severim. Ki mağaza var zaten. Premium hesap. Hmm. Şu herhalde bizim altınımız. Bu büyük ihtimal ee, şey hangisi savaşta hangisi şeyde kazanılıyor ya da hangisi nakit verip bir şey yapılıyor hiç bilmiyorum, hiçbir fikrim yok onda. Şimdi ne yapacağız? Bu arada ee, bunu Steam'de ücretsiz bulabilirsiniz. İsmini yazarım zaten koskoca görüyor. Hmm, bunu seçebiliyoruz. Bakayım neymiş. Ödül. Buna saatte üç yüz doksan. Sonra üç yüz seksen beş. Bu en iyisi herhalde. Hmm. Kamuflaj da var. Tamam ben bunu alacağım. Savaş hadi. Ay. Maviler biz miyiz? Mermimiz sınırsız mı? Düşman nerede? Kontrol ilgili yardım için. Şuraya bak. Ha bunlar biliyor zaten. Ne?
Lan lan lan. Ha tamam. Geliyor lan. Bayağı şey olacak herhalde bu. Böyle dönebiliyoruz. Böyle de seri dönebiliyoruz. Oo. Bak sen. Öl lan. Bak vuramıyor. Bak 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 bak. Dur alışacağım. Eğime alışamadım daha. Bak bak manevra da yapıyor. Bak bak. Bak ya. Vuramıyorum. Gel lan buraya. Eşşoğlu eşek sen. Öl. Bize de vuruyorlar. Bak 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 bak. Neyse adam taklidini yap. Boş değil. Dönebilsem şuradan. Hop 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 hop. Çakılmıyor. Şunu alacağım. Otomatik geçiyor. Hmm. Allah. Ha peygamber. Hayır öldü. Bak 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 altında da varmış. Şunu da. Abi çakılırsam. Abo. Arı'yı aldılar. Aha Arı'yı aldılar. Kaç. Arkaya bakabiliyoruz mu? Ya da kamera değişik. Ha güzel beyler, bu arada e, C'ye basılı tutup etrafınıza bakarsanız onu da gösteriyor. X ne işe yarıyor? Z yakınlaştırıyor. V. Ha V kamera açısını değiştiriyormuş. Anam bu ne? Yok böyle böyle oynanmaz ya. Oynanır mı böyle? Bir deneyeyim dur. Biz kendimiz aim alıyoruz. Ha aynen. Yok böyle oynanmaz. V yeri değiştir. Öyle daha iyi. Ta adam bize mi vuruyor ya? Bakayım bir. Şunu alacağım ya. Bir deneyeyim. Alabilir miyim? Alabilir miyim? Alabilir miyim? Alabilir miyim? Alabilir miyim? Alayım, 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 alayım. Allah aldım. Şunu alacağım. Seni seçtim kardeşim. Gel buraya. Anam. Bak. <gasps> Aa, çakılıyordu. Aa, hayır hayır hayır. Abi bir dakika dur, daha yeni başladım. Ya bir dur ya. iki üç şey alayım. Adam alayım. Güzelmiş ama abi. Tam benlik. Yaparım ben böyle oyunları. Bana böyle oyunla gelin ya. Bir de şey ya, World of Warship'in öyle bir oyun çıkacak. Onu da çekmeyi planlıyorum. Yani oynamayı planlıyorum. Sağlam oyuna benziyor. Abi şu arkamdaki adamdan kurtulan gel lan buraya. Sen misin? Koşuyor lan. Ananın. Nerede lan o? Bak ya, bak ya. <gasps> Anam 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 anam. Dön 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 dön. Kalk la kalk la kalk lan. Yok bir dakika. Şey yapacağım, yukarı çıkacağım. Arkasına dolanıp şey götüne gir. Piçe bak ya, piçe bak ya, piçe bak ya. Lan oğlum neredeyim ben? Critical. Ha, sen neredesin? Hala arkamda mısın?
Kurtuldun mu? Kurtulduysam ne mutlu bana. Of, patlamaya gel. Abi bak, siktir git arkamdan. Ya git ya. İstemiyorum ya. Dön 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 dön, hız kes. Bas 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 bas. Bak. Aman anam çakılıyor. Abi. <laughs> Kurtulamadım bir türlü ya. Ters uçayım. Şöyle yapayım. Şöyle deyim. Şöyle döneyim. Ani bir dönüş yapayım. Ya da yapmayayım. Düşeceğim. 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 Düşmedim ki. Güzel. Aha seni alacağım lan. Ulan sizi alacağım. Sen beni alın, ben adamını alırım arkadaş. Sen adama vuramıyorum bak. Bak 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 şerefsize bak. Lan sıkmıyor bu. Silah tutukluk mu yap? Yapıyor mu? Bak sen. Vurabileceğim mi adamı? Vurabileceğim mi adamı? O silah tutukluk yapıp yapmadığını nereden öğreneceğim ben? Aldım mı onu? Ay. Şuna gideceğim. Yakıt var. Yakıtı nereden dolduracağım ben? on tane uçak, altı tane ağır şey kalmış. Da benim gövde herhalde soldaki şey uçak sembolü. Tahminim yani. Yakıt sıkıntı. Şunu alayım. Güzel asist aldım. Ha, hava kara olayı var. Demek ki o karayı seçtiğimizde alttan gidiyor. Tamam anladım, çözdüm olayı ya. Şu adam hangisi daha yakın? Şu daha yakın. Şunu alayım. Da bana da birisi kapı sıkmayın ya. Gına geldi vallahi bak. Ya acıyın bana ya. Acıyın şu sefle ya. Gel lan sen buraya. Eşek sıpası. Hasta kaçıyor. Bak ya. Salak. <laughs> Acaba bunlar diğer oyuncular.
Biraz daha gayret. Bu zafer bizim olacak. Hadi yenelim.
Yenildik mi yendik mi şimdi? Oo. Arayüzü de güzelmiş ha. Ne, yendik mi? Görev başarılı. Demek ki yendik. Şimdi ha şu oyundan kazan şey oyundan kazanılıyormuş. Bu ne? Kazanılan başarı. Bunu mu aldım ben? Bu vardı zaten. Ha. Tamam, güzelmiş. Ne? Mürettebat seç. Bu aracı kullanmak için mürettebatınız dönüşü zorunda bu tür ya da eğitim bedeli yüz elli aslan. <laughs> Aslan diyeceğim ben buna, emin misiniz? Ee, tamam diyelim. Anlamadım ama olayı. Ne ne oldu? Para gitti. Tamam. Bir mağazaya bakayım. Mağazayı merak ettim. Bak sen, güzelmiş ha.
Bir dakika, uzaklaşabiliyor muyum? Aa, abi arayüzü çok iyiymiş yalnız oyunun. Çok beğendim ben yani. Mağaza diyelim. Altın diyelim. Git diyelim. <laughs> Aslan diyelim. Bu ne? Aslan uçak teçhizat anlık onarım onarım verisi almak için kullanılabilen oyun içi para birimidir. Aynen. Ya aslanmış lan zaten oyun şeyi. Ee, premium içerik için harcanamaz doğal olarak. Şimdi ananı yiyeyim. Bin aslan. Neymiş? Bir alayım hele bunu. Üç tane şundan veriyor. Bir alak. Ne olacak ki? Ne oldu şimdi? Allah Allah. İlginç. Abi ben uçağımı falan geliştirmek istiyorum. Peki onu nereden halledeceğim? Sohbet, yeni mesaj, sekiz tane dükkanı. Ha. Uçağımıza mürettebat falan alıyoruz herhalde. Hani bizimle birlikte şey yapar. Ha, araştır yazıyor şurada, bir dakika dur, merak ettim. Bu neymiş? He, uçak araştırıyoruz. Bu şekilde gidiyor. Oo abi çok iyi. Maşallah. Vay vay vay. Bunu alabiliyor muyum? Sipariş ver. Hmm, güzel. Onun için herhalde araştırın. Araştırmayı bitirin diyor. Nasıl yapacağım ben bu araştırmayı? Al al. Bir de ön izleme varmış. Bir de oyun, oyunu öğreniyorum şu anda böyle. Ben hiç bilmiyorum oyunu. Böyle bir şey. Ne yazıyor? U S A şeyiz. İçinde pilot var mı? Yok doğal olarak. Yalnız çok iyi ya grafikler. Sadece bazı oyunlar için hani mesela atıyorum uçak üstüne olan oyunlarda uçağa şey yapıyorlar, özen gösteriyorlar. Dış şeye, e, arka plana özen göstermiyorlar. Bunda hem uçağı var hem arka planda şey var mesela. Şu binalar olsun, ne bileyim arabalar, ağaçlar, yapıtlar falan böyle. Çok iyi yani. Sevdim. Şimdi dönüş süresi on üç on yedi saniye. Ödül bilmem ne. P otuz altı A Şahin. Geri gel. Geri nereden geliyorsun? Geri gel çocuk. E S C. Ha tamam, E S C'ymiş. Ee, tamam ben bunu araştırmak istiyorum. Araş nasıl araştıracağım? Bilgi. Bismillah. Ya ah, bunu alsam olur mu ben? Alsam mı? Hayır, fiyatı nerede yazıyor? He, şurada yazıyormuş lan. Şu bir dakika. Nasıl göstereyim ki ben? Neyse oraya editlerim beyler. Ee, şurada gösteriyor. Oo, şurada hani mürettebat eğitim masrafı ediyor. Ücretsiz tamir otuz falan. Ha tamir olayı da o zaman ben kendi uçağımı tamir edeyim. Ben bununla mı uçtum? Bunu ezberlemek var. Bununla uçtum herhalde. Bununla mı uçtum beyler ben? Bu muydu?
Bu değildi. Bu muydu? Açıktı ama bu olabilir. Bunun üstü açık mı? Bunun üstü açık değil. Bu olmaz. Bu. Bunun da üstü açıkmış. Allah Allah. Test uçuşu özelleştirme. Hmm. Çıkartma alabiliyoruz mu? Bu ne? Şu çıkartma al. Sayılar. Ülke bayrakları. Oo, müttefikler. Ama bunlar sanırım premium şeyler. Aa bak böyle şey varmış. Yok bunu istemiyorum. Yok iptal iptal. Gıcım. Oo. Hoşmuş bak bu. Dur bir dakika. Başka ne var? Bir saniye bakayım, ondan sonra yapıştırayım. Bu var. Bu var. Başka, başka bu var. Yazılar. Hmm, güzelmiş lan abi cidden. Dur bak, bunu her yerine yapıştırabiliyoruz herhalde. Peki şeklini değiştiremiyoruz mu? Şöyle tutup değiştirsem. Şöyle değiştirsem. Olmuyor mu? Yok, iptal iptal, çıkart çıkart la şunu, çıkart la. Allah Allah, çıkar abi şunu, istemiyorum ben. Çıkar. Buradan çıkarıyoruz. Çıkar. Heh. Adamsın. Bu ne? Tamam. Ha yok. Özel şey bu herhalde. Ya ben bunu sevdim, bir dakika. Bir özelleştirek ya. Ee, bunda ne var? Hmm, bak bu da güzelmiş. Bu ayrı güzelmiş ya. Ortak. Bu ne la? Zafer. Bak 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 bak. Bunlar hep kilitli. Acaba level'a göre mi açılıyor? Yani atlaya atlaya Japon yok. yüz. Yok yüz. Ne yapayım yüzü? Özel. Bu neymiş? Teyzemiz. Bu neymiş? Oo bak bu hoş. Şuraya yapıştırayım bunu. İki tane hakkımız var. Diğeri de o ablaya yapıştıracağım. Kuyruk kısmına. Bu ne lan? Yok istemiyorum bunu. Ülke bayrakları. Onu da... Neredeydi? Burada mıydı o ya? Aynen ablamız burada. Bunu seçeceğim ben. Dur. Bu mu iyi durur? Durur? Dulul. Ya da bunu diğer tarafa mı yapıştırsam şöyle? İki taraftan şey olmasın. Yapıştırdım gitti. Hmm. Tamam, bunu da öğrenmiş olduk. Ee, tekrar var. Özel savaşlar var. Eğitim, tek görevler, dinamik görevler falan da varmış. Kontroller, ansiklopedi, filolar, envanter, envanter, envanterde ne var? Bu ne? Bolster. Hmm. Ne veriyor ki? Bu yüzde on. Şu mu veriyor? Bu ne? Araştırma puanı.
Mağazada ne var ya? Çevrim içi mağaza. Ha burada eş... Bu ne abi? Bahane. Ne yazmış o? Bir dakika, bir dakika görmem lazım. <laughs> Selamünaleyküm. Eşya dükkanı. Oho! Oğlum iyiymiş bu bak. Sevdim ben bunu. Ee, şundan açacağım. Bundan bir şeyler var. Bir de bir dakika onu yapmam lazım ya. Aslan diyeyim. Al otuz tane lan. Ya da alma lan. Şimdi oyunu bilmiyorum. Bir öğrenim ondan sonra alayım. Hmm, Eğitim falan var. Neyse beyler, bunun oyun ben sevdim ya. Bunun serisi gelir, rahat gelir. Ama nasıl gelir? Hani her yaptığımı çekmem. Şu aşamada her yaptığımı çekerim. Oyunu bir tam kavrayayım edeyim. Ondan sonra hani kendi başıma da oynarım, video da çekerim. Öyle öyle devam ederiz. Neyse. Videoyu sevdiyseniz paylaşmayı unutmayın. Like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Fikirleriniz bizim için önemli. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.